Merhaba, ben Nora Canan Yıldırım. Daha önce hiç özgürce içinden geldiği gibi yargısız ve kuralsız, istediğin gibi dans ettin mi? İşte bugün edebilirsin. Kimse seni burada yargılamayacak. Çıplak ayaklarınla içinden geldiği gibi dans edebileceğin bu alan senin için hazırlandı. Partner yok, koreografi yok, kural yok. İstediğin gibi dans edebilirsin. İstersen yere otur ağla, istersen zıpla. Bu alan senin için ve özgürlüğünü yeniden tanımlaman için.